Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Elifba derslerinde on sekizinci derse geldik. on sekizinci dersimizde Kur'an-ı Kerim'den örnek ayetleri ele alacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Kur'an-ı Kerim okurken ayetlerin sonunu cezim yaparak duruyoruz değerli arkadaşlar bu tür durumlarda. Bunları zamanla daha iyi bir şekilde öğreneceksiniz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim Sad. Bakınız bu uzun çizginin adı med. Bunun olduğu yerde dört elif miktarı kadar uzatıyoruz. Kitabun unzile ileyke fela yekun fi sadrike haracun minhu litunzira bihi ve zikra lil mu'minin. Anlamanız için tane tane okuyorum. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minine ve la yezidu zalimine illa hasara. Bir daha baştan okuyalım. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim Sad. Kitabun unzile ileyke fela yekun fi sadrike haracun minhu litunzira bihi ve zikra lil mu'minin. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minine ve la yezidu zalimine illa hasara. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde on sekizinci derste bitirdik. on dokuzuncu derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.